Hepinize merhaba, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci geceyi bile geçirememiştik biliyorsunuz ki arkadaşlar. O yüzden bugün birinci geceyi bitirmeye çalışacağız. Bugün birinci geceyi geçmeye çalışacağız. Like atmayı unutmayın, abone olmayı da unutmayın. Kapat. Kimse yok şu an. Depoda yoklar. Posterin olduğu bölgede yoklar. Arkadaşlar önceki videodaki gibi şarjımızı harcamamaya çalışacağım. Çünkü elektriğimiz bitmişti. Ayıcıklar oturuyor ayıcıklar. Şu klima her seferinde burada. Neden? Her seferinde dedim, her oyunda var yani bu vantilatör. Oyun kasıyor. Burada kimse yok. Foxy de yok. Nedense sorry diyecektim. Tamam, şarjımız seksen beş saatte bir oldu zaten. seksen dört. Önceki geceyi de Freddy abicik, Chica ablacık, Bonnie abicik. Ya açma, kapa. Tamam. Hala hareketlilik yok. Lan kamerayı kapat. Arkadaşlar kamera kapanmıyordu az daha. Lan lan lan. Aha.
Ay. Gözükmüyorlar hiçbir yerde. Kapa bir. Arkadaşlar. Kapat. Chica burada, tamam. Burada mı? Değil. Yok. Y- yok. Açtım, tamam, yok. Kapat. Selam. On. Ee, selamun aleyküm abi. Git. Chica'ya bir bakalım arkadaşlar. Oh, Bonnie gitmiş. Bonnie gitmiş. Chica. Saat hadi. Ha, geç. Böyle artık kameraya bakarken kimseye güvenemiyorum. Ee, sana da selam canım. Davuk.
Kapat. Orada mı değil sanırım. Burada da yok. Bana illa pil mi harcar harcatacaksınız? Aç hemen kamerayı. Freddy tek, tamam. Chica burada. Chica yanında, evet arkadaşlar. Kapıyı açmayacağım. Hemen Bonnie'ye de bakıyoruz. Gittim ya, git. Git. Gittin mi? Ha git. Yüzde iki ne? Kapa. Enzibillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakmayacağım. Gelecek jumpscare gelecek arkadaşlar. Çal türkünü. Çal türkünü, bana bulaşma. Tamam çal çal, bana bulaşma. Bana bulaşma Freddy. Tamam çal türkünü abim. Çal türkünü. Gelme bana ama. Hadi gelme bana. Hadi git. Ya jumpscare gelmesinden korkuyorum. Freddy burada, nasıl Freddy'nin sesi geliyor? Kardeşim ölene kadar buradayım. Beşinci geç saat beş, hadi. Hadi. Hadi ne olur. Altı ol. Ya yeni mi oluyorsun? Freddy jumpscare attıktan sonra mı altı oluyorsun? Yani sen ciddi misin kardeşim?
Bak kapat. Ödüm koptu, ödüm. Beklemiyordum. Beklemiyordum. Boşluğumu buldu. Şöyle bir beş dakika bekleyeceğim. Tabii ki de beş dakika beklemeyeceğim. Hemen gelirler. Bak çık. Çık, gelecekler. Sonra bak kamera kapatacak. Bu diyecek. Gelecekler. Ya kapat. Tamam. Şunu anlamıyorum. O ya Freddy bize jumpscare atıyor. Aha Bonnie. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Ben tavşanları çok severim ya. Bonnie. Kapat. Bekle bir dakika. Aç. Aha Chica da hareketlendi. Gece net gideceğiz ama. Ya aç şu kamerayı. Aç şu kamerayı. Aha. Bu burada tamam. Ya aç şu kamerayı. Burada. Hay ben sizin kapatacağınız kamerayı neden niye, niye duruyor kapının önünde ya? Ya niye kapının önünde duruyorsun ya? Bak. Bak yanımda duruyor ya. Nereden anlıyorum? Şurada U yazıyor. Benim yanımda şu an. Gıcık tavuk. Ne bakıyorsun? Al. Tamam. Yani bağırdım. Git. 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 Gittin mi? Gittin mi? Gitmiş.
Saat gece iki. Şarjım kırk dört, net dayanamayacağım. Yani birinci gecede Freddy bize jumpscare attı. Ödüm bir koptu. Yani arkadaşlar, yani ne olduğunu anlamadım. Bir anda jumpscare attı, ne oluyor dedim. Eh. Tamam kardeşim. Chica. Bak sesleri geliyor. Ah gitmiş, tamam arkadaşlar, Bonnie gitmiş. Chica hala tutuyor. Gö- gözükmüyor arkadaşlar şu an. Ya bak. İkidir. Tutup durma, tamam mı kamerayı? Gıcık. Hay ya neden ikide bir kamerayı tutuyorsun kardeşim? Bak kameraya. Chica burada. Bonnie ya Bonnie ikide bir yer değiştirip durma kardeşim. Tamam kapat. Aç kap. Ya. Kapa. Bonnie yok. Foxy. Foxy hareketleniyor. Da. Ben arkadaşlar Foxy benim. Arkadaşlarım beni aralarında Foxy'ye benzettiler. Benzete benzete Foxy. Foxy. Bıraktım. Bıraktım gittim. Freddy çal türkünü. Ya yok ya. Arkadaşlar yok, ben şu an gözlerimi kapadım. Her, her an bu jumpscare'ini atar. Game over, aynen aynen. Tamam, game over. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Korktuk. Freddy tarafından ödümüz koparıldı. Gıcık tavuk Chica geldi. Bonnie gitmek de bilmedi. Ama ikinci geceye kadar dayandık arkadaşlar. üç yıldızımızı topladık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.